Evet, bir yakışıklı bir dermatoloji uzmanıyla karşı karşıyayız şu an.
Evet.
Efendim, e,
Sizden yakışık, yani yakışıklık konusunda pardon yanlış anladım.
yakışıklı konuşunda.
Evet. <laughs> Sizden yakışıklı olmasın diyeyim, buyurun. Kusura bakmayın.
<laughs>
Nihat Hoca'nın üstüne
Estağfurullah.
Aynı gözlüklerden benim de var Abdullah.
gerçekten.
E, bu arada efendim, e, sayın seyirciler, e, Abdullah benim aynı zamanda arkadaşım olur. Abdullah Ünal, e, kendisi dermatoloji uzmanı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Abdullah'cığım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Süper, sağ olun.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Biz de çok çok iyiyiz. Ee, uzun yıllar e, bir kurumda çalıştın. Şu an kendi e, şeyinde, muayenehanendesin. E, eh aramıza hoş geldin diyeyim sana da.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değil mi? Kurum doktorluğuyla kendi özel e, şeyin, e, muayenehanen olması çok farklı şeyler.
E, tabii ki. Tabii ki. Çok daha ayrı, çok daha özel olmuş oluyor.
Evet. Peki e, özele geçince ne oldu? E, şey e, daha mı daha daha mı çok dolgu botoks yapmaya başladın?
Uygulamalar farklılaştı mı?
Yani tabii ki öyle. Devletteyken biraz daha kısıtlı oluyor. Dolgu, botoks, estetik işlemler.
Daha çok po- poliklinik oluyor değil mi?
Özelde çok daha, tabii daha çok cilt hastalıkları üzerine.
Daha çok hasta görüyorsun, daha çok poliklinik görüyorsun.
Evet. Ee, ama kendi özel muayenehanen olunca çok daha fazla estetik işlerle uğraşmış oluyoruz.
Yani güzelleşmek isteyen daha çok gelmeye başlıyor.
Evet.
E, işin şeyi şöyle, e, tıpta şöyle bir şey var. Eğer kamuda çalışıyorsan veya bir hastanenin e, dermatoloğu ya da plastik cerrahıysan ya da doktoruysan diyeyim kısaca, e, daha çok poliklinik yapıyorsun.
Evet.
Hastalık e, doktoru veya plastik cerrahide de işte rekonstrüktif yapıyorsun. Özele geçince daha çok estetik yapmaya başlıyorsun. Daha çok botoks yapıyorsun, daha çok dolgu yapıyorsun.
Evet. Aynen öyle.
E, poliklinik doktorluğu daha da bir azalıyor. E, peki dolgular konusundaki birikmiş tabii ki korkunç bir tecrübem var. E, sana şunu sormak istiyorum. Daha çok e, mesela insanlar sana e, ne diye geliyor? Ne dolgusu yaptırmaya geliyorlar?
Şimdi şöyle yüz dolgularından biraz e, bahsetmeye çalışayım. E, güzellik algısından öncelikle bahsetmek istiyorum.
Hı.
Kişilerin, toplumların sosyo-kültürel, ekonomik düzeyi geliştikçe güzellik algısı da değişir. Toplumdan topluma, hatta kişiden kişiye bile e, güzellik algısı değişebiliyor. İnsanlar en çok dolgu için, burun dolgusu için başvuruyorlar, dudak dolgusu için başvuruyorlar, çene uzatma için başvuruyorlar, çene şekillendirmek için başvuruyorlar. Elmacıklar eğer çökükse bunu birazcık daha belirginleştirmek için başvuruyorlar. Şakaklar çökükse yine şakaklar için başvurabiliyorlar.
E, sonuç olarak e, şey hep daha böyle e, anti-aging uygulamaları aslında.
Evet.
Yani yer çekimine karşı durmak için aslında bu işlerin hepsini yapıyoruz.
Evet, birazcık yer çekimine meydan okumak.
Yani yer çekimine meydan okuma aslında yaptığımız işin temelde özü bu.
Evet, evet, aynen.
Kolajen azalıyor. Kolajen azalınca işte bu diğer yapı, yani yüz yapısını veya vücut yapısını ayakta tutan mekanizmalar azaldıkça insanlar doktora gidip bunun e, tersini nasıl yaptırabilirim diyor.
Elastin, kolajen.
Siz en çok mesela dolgudan e, girdik, oradan konuşalım. En çok ne dolgusu yapıyorsunuz?
En çok dudak dolgusu.
Aa,
En çok dudak dolgusu.
Genç hanımlar, evet.
gerçekten mi? Aa, çok ilginç.
<laughs> Dudak dolgusu, sonra burun dolgusu. Ameliyatsız burun estetiği son zamanlarda sizlerin de bildiği üzere çok popüler bir uygulama.
Neden mi çok popüler? Ameliyat riskiniz yok, anestezi riskiniz yok. on on beş dakika gibi kısa bir sürede istediğiniz buruna kavuşabiliyorsunuz.
E, ne demek yani adamların iki üç saatte yaptığını beş dakikada yaptım çıktım. E, ama bunun da bir şeyi var aslında değil mi? E, yani her burun dolgu olmaz.
Aynen yani, aynen öyle. Her da ameliyat da olmaz.
Ama her burun ameliyat da olmaz.
Aynen.
E, onun için ayırmak lazım bunları.
Onun ayrımını artık birazcık biz hekimler ve hastaların tercihi. Onların istekleri bizim de uygun görüp görmemiz.
Peki her hasta gelip işte ben burnumu yaptırmak istiyorum dediğinde her hastaya burun yapıyor musunuz?
Her hastaya burun yapmıyoruz. Öncelikle hastamızın ne istediğini iyi analiz ediyoruz. Burnunu iyi analiz ediyoruz. Bunları yaptıktan sonra tıbben uygun ise yapabiliyoruz. Eğer değilse cerrahilik bir burnu varsa cerrahiye yönlendiriyoruz. Değilse dolgu ve botoksla toparlayabilirsek dolgu botoks yapıyoruz.
Ben de gücümün yettiğince mesela medikal estetikçi olarak ben de e, gücümün yettiğince yapıyorum ama olmayacak şeyler var. Şimdi olmayacak şeyleri de zorlamaya gerek yok. Olmayacak şeyleri zorladığın zaman komplikasyonlar artıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Onun için şey yapıyorum. Ya diyorum buraya kadar benden, buradan sonrasını bir işte cerrahi artık bu devreye girer. Ee, bu mesela adam geliyor kocaman burnu var. Diyor ki bunu bana dolguyla e, çok mükemmel yapabilir misin?
Evet, küçücük hale getirebiliriz.
Dolgu bir kere doldurmaktan geliyor. Yani büyük burnu doldurayım da daha nasıl küçülteyim abi ben?
Evet. Aynen.
Olmuyor ki, küçülmez.
Tabii ki.
Ee, onun için tamam diyorum, buradan sonrası artık cerrahi e, oluyor. E, ben sana bakamam.
Evet.
Bunu da demek lazım.
Tabii kesinlikle öyle.
Peki burun dolgusunda şimdi biraz daha e, şey yapacağım, belki seyircilerimiz şey yapacak, diyecek ki doktor doktora konuşuyorlar. E, Burcu Hanım da yarım doktor sayılır ha, öyle şey yapma yani e, sunucu olarak görme. E, çünkü artık konuşa konuşa e, e, emin ol bir doktora bir, bir ya bak şimdi bir doktora gitse dese ki doktoruna sana şunu yapacağız, eğer gerçekten endikasyon yoksa Burcu Hanım bunu anlar.
Yok hayır. Botulium toksin dışında hiçbir şey öğrenmedim ben, öyle söyleyeyim yani şey anlamında.
Evet, programdan programa.
Burcu, pro,
Ha.
<laughs>
evet, konuşa konuşa, konuşa konuşa.
Ama hocam sayesinde. Hocam sayesinde.
Bu bizim beş dakika, beş dakikada estetik yorum diye bir bölüm var.
Evet.
Orada önceden hep ben anlatırdım, hep susardı, dinlerdi. Şimdi bakıyorum e, bana şey veriyor. Hani e, böyle müzik,
Hayır ben çünkü öğrenirsem
Yol gösteriyor.
müzikte müzikte böyle la'dan oku, soldan oku falan vardır ya.
hocam daha da çirkin, daha da çirkinleşeceğim.
O la'yı solu bana e, böyle pas ediyor.
Süper.
Ondan sonra ben konuşuyorum.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Gerçekten öyle oldu biliyor musun? Yani üç dört ay içerisinde böyle oldu. Nasıl oldu bilmiyorum.
Yok ama güzel.
Estetik görüş ama bu.
Evet ama sizin sayenizde oldu biraz açıkçası. Yani hala badem göz ameliyatını mantığını çözememiş olsam da onu da anlayacağım bir gün. Ama e, ama onun dışında pek çok şeye hakimim bence. Yani Fransız askısı, işte örümcek ağı, e, laz- şey dolgu, saten dolgu, e, telium lazer.
Belli zaten, evet.
Hı hı.
Falan daha bilmiyorum.
Ciddi ciddi şey oldu.
Program yapa yapa. <laughs>
Ne fasya, neydi fasya mı? Fasyalar, çapraz bağlar falan.
Çapraz bağlar, fasyalar, şunlar bunlar falan ciddi anlamda ee, evet.
<laughs> Bütün o bilgiler. Bütün o bilgiler aklımda böyle kafamda şey yapıyor.
Bravo, çok iyi.
Ama mesela dolgu dediğiniz zaman ben de işte şimdi mesela neye şaşırdım? Konuyu biraz e, değiştiriyorum, kusura bakmayın.
Hı. Değiştir, bence de değiştir.
Çünkü hala orada kaldım. E, diyorsunuz ya du- e, dudak dolgusu çok istiyor insanlar diye. Ben mesela hiç onu düşünmezdim. Çünkü dudak dolgusu bence yüze yapılan e, en belirleyici işlemlerden bir tanesi. Yanlış mıyım?
İlk iki gün için öyle.
Ha öyle mi?
Tabii evet evet yani bir ödem olur ilk gün, ikinci gün inmeye başlar, üçüncü gün çok bir şey kalmaz.
Hmm.
Gayet normal hayatınıza dönersiniz. Dudak dolgusu gerçekten çok talep ediliyor. Yani e, kişilerin e, yaşları
Biz genel, çok pardon bu arada sözünüzü kesin. Biz genelde böyle hani insanların daha çok böyle doğal görünen şeylerin peşinde olduğunu düşündüğümüz için değil mi? Yanlış mıyım?
Hayır canım, sen öylesin. <laughs> Sen öylesin yani.
çok talep görüyor dudak dolgusu. Neden mi çok talep görüyor? Dudaklarımız doğuştan belki incedir. Yaşla beraber incelir, hacim kaybeder, kırışır. Belki dudaklarımız asimetriktir. Alt e, kalındır, üst daha incedir ya da tam tersi olabilir ya da aynı dudağın sağla solu farklı olabilir. Bunları gidermek için de dudak dolgusu yapabiliyoruz.
Hmm.
Yani burun dolgusu da yine birazcık ondan da bahsetmek istiyorum. Burun dolgusunda e, en çok e, yapma nedenimiz burun kemeri. Burun ucunu kaldırmak.
Ha evet, güldüğü zaman aşağı doğru düşüyor.
Evet.
Ee, ay ben de yukarı
Gül, güldüğü zaman aşağı doğru düşüyorsa mutlaka bir
Yap
kaldırmaya alıştığım için aşağı.
botoksla
bakayım, yap bakayım.
Ne istiyorsunuz?
Şu an. Düşmüyor.
ya da gülebilirsiniz.
Düşmüyor abi. Mandal farkı.
Ya hocam Allah'ım benim de insanlar
<laughs> Mandal farkı abi. Bak <laughs> tam, tamamen bak benimki düşüyor, onunki düşmüyor. Ben küçükken çünkü burnuma mandal takmadım. Hep ondan oluyor.
benimle dalga geçiyor ama aynı fikre bir şey söyleyeceğim. Benim fikrim çalınıp şu anda patenti alınmış durumda hocam.
Pa- patent, pa- evet patentlemişler ya. Biz konuştuk. Konuştuktan sonra küçükken burnuna mandal taktığını anlattı.
Evet. Evet.
Burnunu daha dar ve daha şey büyüme çağında.
Haber oldu. Ondan sonra pat bir doktor patentini almış.
Daha büyümesin diye mi yaptınız?
Tamam mı?
Neden yaptınız acaba?
Benim burnum böyle ucu çok böyle hocamın söylediği ne diyorsunuz ona? Böyle hafif aşağı doğru. Güldüğüm zaman özellikle
Burun ucu
Güldüğü
aşağı doğru.
düşük.
zaman aşağı doğru çekiyormuş.
Düşüktü. Burnumun ucu düşüktü.
Evet, bu, bu
Ee, yani bu genişliğinden daha büyük bir, yani bir hali falan yoktu. Ama mesela güldüğüm zaman o hatırlıyorum eski fotoğraflarımda aşağı çekiyordu burnumu.
aşağı çekiyormuş burnu.
Ve ben bir elli, elli yapımı falan siyah beyaz bir Amerikan filmi seyrettim. O filmde böyle e, güzellik o zaman böyle çok böyle şey ya belirli ölçülerde. Büyük göğüs, incecik bir bel, yuvarlak bir kalça falan hani böyle Marilyn Monroe e, ya yakın güzellikte kadınlar isteniyor işte şeylerde, filmlerde. Onlardan bir tanesinde oyuncu olmak isteyen bir kız kendisini güzelleştirmek, değiştirmek için böyle kalçasını düzenli olarak yatmadan önce her gece duvara vuruyor mesela dar, daralsın diye filan. Aynı kız yatarken Bence o da mantıklı ve onu yapmadım.
Siz, siz yapmayın.
Kalça daraltmak için böyle yani resmen kalçasının kim yani burasını dövüyordu.
Yok, yaptıysa da becerememiş zaten.
Önemli. Onu yap evet. <laughs> Onu yapmadım ama mesela aynı kız burnuna mandal takarak yatıyordu. Hafif burnunun ucu kalksın diye. Ben de gerçekten bir seneye yakın bir süre gece mandal takarak yattım. Önce bu yanlış ta, yanlış yaptım. Böyle dikine taktım. Sonra akıllandım, alttan taktım. Bir tık da.
Allah'tan aynı evde yaşamıyor. Sabaha kadar horlamışındır kesin. Burnum kapalı olunca <laughs> falan yani.
Yo yo sen. Ve sonra ben bir etkisini gördüm ve ben gerçekten çok unik bir burnum olduğu, burun yapımı olduğunu düşünüyorum.
Burnumuz güzel zaten bence ya.
Bu sayede güzel hocam, anlatamıyorum.
Ama artık böyle şeylere
Mandal
Se- senin
gerek yok.
sayesinde benim var.
yüzünden mandal satışları patlayacak.
Yok öyle değil. Yapmayın bu arada, evde sakın öyle şeyler denemeyin. Çünkü iyi olmayan sonuçları da varmış herhalde büyük ihtimal.
S- hem anneniz kızar hem ben kızarım. <laughs> Yapmayın.
Ama öyle.
Siz uymayın. <laughs>
Böyle yani. Anlattığı şey o.
Ee, peki e, şey söyleyeceğim. Burunda kemer e, gördüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Yani kemeri nasıl yok ediyorsunuz?
Şimdi şöyle burun sırtındaki düzensizlikleri yok etmeye çalışıyoruz. Kemer de onlardan biri. Yine rinoplastiden sonra burun sırtında çökmeler de olabiliyor.
Hah, özellikle ameliyattan sonra değil mi?
Özellikle
Burun sırtı
Ee,
ameliyatlardan sonra.
dediğiniz yer genel bütün sırt mı söylüyorsunuz yoksa?
Ya şöyle şuradan şuraya düşünün. Ama burun kemer dediğimiz
Hmm, okey.
kemer.
şöyle bir kısım. Hani buraya denk gelen bir kısım. Ee, orada varsa çökme ameliyattan sonra onları düzeltmeye çalışıyoruz. Kemeri nasıl mı düzeltmeye çalışıyoruz? Kemerin birazcık önünü, birazcık arkasını uygun dozda, uygun derinlikte ve uygun hyaluronik asitli dolgularla doldurup birazcık o düzensizliği giderince burun daha düz, aslında burnu büyütüyoruz ama görünürde daha küçük görünüyor.
Aa, nasıl?
Düzensizliği giderdiğimiz için, asimetriyi giderdiğimiz için.
Çok ilginç değil mi?
Şimdi burası çukur.
Evet.
Burası dağ.
Evet.
Şimdi dağ nasıl yüksek görünür? Çukura göre ölçersen.
Evet.
Peki çukuru biraz toprak falan doldurursan, diyelim ki işte on bin kamyon toprak döktük.
Hmm, o mantıkta. Hı hı.
Ne olur? Şuradaki çukur masanın seviyesine gelir. O zaman dağın boyu küçülmez.
Aslında
Aynen. <laughs>
o zaman normalde burnumuzu
Ama baktığın zaman dağın boyu küçük gözükür.
o zaman normalde burnumuzu büyük gösteren şey yani e, hatalar genelde buradan kaynaklı hatalar mı peki yoksa buradan kaynaklı hata demeyeyim de e, değişkenler
Küçük görünür.
Uzmanın, uzma,
diyeyim.
Aslında birçok sebebi
uzmanına soralım.
Aha.
olabilir. Yani buradaki kemer, e, kemerden dolayı olabilir. Kıkırdakların büyümesi olabilir. Kıkırdakların sağa sola dönmesi olabilir. Burun ucu düşükte olabilir. Tüm bu düzensizlikler burnu büyük gösterir. Şekilsiz gösterir.
Plastik cerrahide ne yapılır? Fazla dağı törpülersin.
Evet, aynen.
Peki kozmetolojide yani estetikte ne yaparsın eğer dolguyla şeyse çukuru doldurursun.
Çukuru doldururuz.
Ya dağı törpüleyeceksin ya çukuru dolduracaksın.
Ya da çukuru doldururuz.
Yani ikisi arasındaki mesafeyi kısaltacaksın.
Evet, kontrastı azaltıp daha simetrik bir görüntü sağlamaya çalışıyoruz.
Ya dolduracaksın ya... Evet, dolguyla dağı tıraşlayamayacağına göre çukura dolgu dökeceksin.
Hı.
Evet. <laughs>
Ben İnşaatçı olmalıymışım.
Yani bu tarz...
Evet ama ben mesela şimdi siz bunu söyleyince, siz bunları söyleyince ben yüzdeki diğer e, çöküklerden yani çukurlardan e, feyz alarak şöyle bir şey söylüyorum.
Tıp okuyarak beni harcamışlar. Yüzdeki diğer çukurlar.
Evet evet siz bu mesela diyorsunuz ya mesela belli bir temporal fo
Tempo, temporal fos. Temporal çukur diyelim.
fos mu?
Fossa, çukur.
Fossa. Temporal fossa çöküntüsü oluyor ya yaş ilerlediği zaman.
Bak, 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 bak. Benden benden çalıyor abi. Benden ya, ya, yarın tıp fakültesi okuyup doktor gelirse, tamam mı?
Ee, mesela farz edin ben bunu doldur.
Ee, diplomasını ben vereceğim.
Şakaklardaki çukurlar, şakak çukuru e, derinleşiyor ister istemez
Ha, şakak çukuru.
Evet.
yaş ilerledikçe öğrendiğim kadarıyla. Burayı dolduruyorsak biz eğer, benim mantığıma göre benim suratım biraz daha büyüyor. Yani o...
Aslında şöyle, orada suratı küçültmeye çalışmıyoruz. Ee, şu zigoma kemiğinin hemen üstünde eğer şakaklarımız çok çökükse çok ciddi bir seviye farkı çıkıyor ortaya.
Hı hı. Evet.
Ve bu seviye farkı kişiyi yaşlı gösteriyor.
Evet. O bende var bence biraz. Onu hissediyorum ben zaten. Özellikle güldüğüm zaman bazı fotoğraflarda falan böyle derinliğini
Az biraz, çok değil. <laughs>
E, elline geldiğin zaman ben seni ele alacağım.
hissediyorum. Tamam. O.
elliye ama elliyi bekliyorum. Daha var.
Ve o çöküklüğü muhakkak gidermek lazım. Yine önemli ve riskli bölgelerden biri aslında. Kesinlikle o bölgenin anatomisini iyi bilen doktorlarca yapılması lazım.
Hı hı.
Ee, o bölgeye yine çok yüzeyel dolgu yapmamak lazım.
İşinin uzmanı doktor diyelim mi?
İşinin uzmanı doktorlarca kesinlikle yapması lazım.
Evet. Tecrübe önemli.
Ee, tecrübe ve deneyimi bol miktarda olan doktorlarca yapılması lazım. Yüzeyele yerleştirirseniz bol miktarda vasküler ve nöral yapılar mevcut. Derine yerleştirmek lazım.
Hı hı.
Ee, ve güzel e, dolguyla e, uygun tabakaya, derinin uygun tabakasına, derinlere yerleştirdiğimiz zaman gayet güzel sonuçlar aldığımız bir alan.
Peki, buraları doldurduk. Derin plana yerleştirdik. Güzel uygun bir dolgu seçtik. İşte hacim veren bir dolgu seçtik. Doldurduk. Burundaki kemeri de hallettik. Dudağı da hallettik.
Evet.
Başka?
Başka?
Yüzde dolgu nerelere yapılır?
Zigomalarda.
Daha doğrusu yüzde demeyeyim, ee, baş boyun diyeyim.
Aslında aslında birçok alana uyguluyoruz.
Peki.
Boyuna bile uygulayabiliyoruz. Boyundaki yatay çizgilere uygulayabiliyoruz. Yine çene hattına uygulayabiliyoruz. Çenemiz öne doğru kıvrıksa onu birazcık sivriltip birazcık öne aşağı doğru indirmek isteriz. Bu görüntü hem yüzümüzü biraz daha gergin gösterir hem de şuradaki jawline dediğimiz, nazolabial dediğimiz şu kısımlara da destek olmuş olur, fayda sağlamış olur. Ee, yine nazolabiallere dolgu yapabiliyoruz, zigomalara dolgu yapabiliyoruz. Yine yanaklarımız çok çökükse yanaklara yapabiliyoruz. Yani dolgu aslında uygun dolgu, uygun deri tabakası ve uzman ellerde yapılırsa yüzde birçok bölgede yapabiliriz. Yine gözaltı ışık dolgusu yine popüler uygulamalardan biri. Gözaltı çökük ve mor olunca kişileri daha yorgun, daha üzgün gösterir. Bu görüntüyü hafifletmenin en iyi yollarından biri gözaltı ışık dolgusu. Gözaltı ışık dolgusuyla hem morluğumuz azalır hem çöküklüğümüz azalır. Bir on on beş yaş geriye atmış oluruz, geriye gitmiş oluruz. Gençliğimizde birazcık geri dönmüş oluruz.
Sana demiyor, bana diyor. Bende var.
Ben de olabilir var.
Bende var. <laughs> Bende var. <laughs> Ben dört sene önce bir gözaltı e, dolgusu yaptırdım kendime. E, Normalde bir sene değil mi ömrü?
Bir, aslında şöyle, dolguların kalıcılık süresi kişiden kişiye, yüzün konulan anatomik bölgesine göre, kişinin iş ve sosyal hayatına göre, metabolizmasına göre değişir.
dokuz ay.
Burun ve gözaltı gibi hareketsiz organlarda dolguların kalıcılık süresi biraz daha uzar. Burunda ve göz altında bu süre bir, bir buçuk yıla kadar uzayabilir. Dudak gibi çok...
dört yıl, dört yıl.
Aa, dört yıl.
dört yıldır duruyor. Herhalde bir kırk yıl daha durur. Bir yere gitmiyor.
Duruyor derken siz yani duruyor, ben bir şey görmüyorum esasında.
Göz altım benim çok şey, telefonumda var.
Eski fotoğraflarınız.
E, iki bin on iki yılındaki fotoğrafımı göstereceğim sana.
Peki bir sorum var. Son sorum olsun.
Ha.
Sonra da siz e, son cümlenizi söyleyin konuyla ilgili.
Ha, kuracağım. Peki.
Mesela ben buramı doldurdum, işte buramı doldurdum falan, buramı doldurdum falan. Böyle bir zaman sonra şey olmuyor mu?
Patates.
Evet. Yani öyle değil. Çünkü burayı doldurunca biraz da bu e, elmacık kemiklerimi tekrar hissetmek isteyeceğim. İşte ne bileyim buranın derinleşmesini isteyeceğim falan derken o böyle bir kısır döngü mü?
Aslında şöyle ki yani onu... E,
Kötü anlamda sormayın. Sormadım, yanlış anlamayın lütfen.
tabii tabii. Şöyle ki hastalarımız da sık sık sorar. İşlem yapayım ama çok kimse anlamaz. Daha güzel görüneyim, doğal olsun ama kimse anlamaz.
Hı hı.
Şöyle ki yani uygun dozlarda, uygun deri tabakasına yapılırsa ve adım adım yapılırsa aslında çok doğallıktan çıkmıyoruz. Burada önemli olan doz ayarlamasını iyi yapabilmek. Hastamızın ne istediğini iyi analiz etmek. Atıyorum siz bana geldiniz, ince bir dudak istiyorsunuz, doğal bir dudak istiyorsunuz. Ben size bir tüp dolguyla başlarım. İki tüp dolgu yapmam. Yani sizin isteklerinizi iyi analiz edersek, dudak anatominizi iyi analiz edersek ya da yanağınızı ya da burnunuzu doğal görüntüden çok çıkmayız. Doğal sınırlarda kalmış oluruz. Siz de mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz.
Buyurun.
Bütün anlatılanları toplayayım. Özet geçiyorum.
Buyurun.
Şakaklara dolgu yaptık, burun kemerini düzelttik, elmacık kemiği dolgusu yaptık, göz altındaki çukurları doldurduk, kırışmış veya büzüşmüş ya da asimetrik dudağı düzelttik, çeneyi uzattık, özellikle küçük çenesi, o kocaman çenesi olana da çene herhalde dolgu yapmıyoruz değil mi?
Uzattık. Tabii ki. Olmaz. Tabii ki.
Çeneyi uzattık. Ne oldu? Hadi bil.
Oran olarak mı söylüyorsunuz işte? Ben biliyorum hocam. Direkt söyledim farkındaysanız.
Ve
Söyle.
Üçgen, ne altın üçgen?
Altın üçgen.
<laughs> altın olan işte.
Allah'ım sözlüden de geçtim bugün tamam.
Altın üçgen. Yapmaya çalıştığımız şey dolguyla yüzde kaybolan altın üçgeni geri yerine koymak.
Aynen öyle.
Ya çalışma tamamen e, buna yönelik çünkü bazen çok hatalı şeyler görüyorum ben. E, hastanın yanağı yığılmış üstüne, habire bu şeylere, nazolabiyaller oralara buralara dolguları basmışlar basmışlar.
Nazolabial dolduruluyor.
Hastanınki böyle şey gibi olmuş. Yani böyle şey olur ya, çuval gibi hani böyle tutarsın. Hastanın alt tarafı yığılmış.
Aynen.
Ya çok büyük yanlış. Onun için uzman ellere e, teslim olmak lazım. Çünkü gençliğimizi geri istiyoruz. Biz yaptığımız uygulamanın adı anti-aging.
Evet, evet.
Geriye gitmek. Onun için e, Abdullah Hocam kesinlikle doğru söylüyor. E, doğru plana doğru dolguyu kullanmak tecrübe, emek ve uzmanlık ister.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyoruz.
Günün sözü.
Sağ olun, çok
Evet,
Ben teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim.
<laughs> çok güzel bir söz söyledim sayın seyirciler. Ee, bizi izlemeye devam edin. Çünkü biz buradayız, bir yere gitmiyoruz ama Abdullah Bey'i yolculayacağız.